Merhaba dost.
Merhaba Nurdan.
Hoş geldin. Nasılsın?
Gayet iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Dost, benim de koçluk eğitimi aldığım Gestalt Koçluk Programı'nın kurucu ve liderlerinden. Pek çok kazanımla tamamladığım o program sayesinde tanışmıştık seninle. Camiada sen tanınan ve bilinen bir isimsin ama bu kaydı izleyenler içerisinde mutlaka seni tanımayanlar da olacaktır.
Evet.
Kısaca biraz kendini tanıtır mısın?
Olur tabii ki. Şimdi adım Dost Can Deniz. Ne yapıyorum? Kendimi tanımlıyorum. Kendimi bir yönetici ve lider koçu olarak ve de bir organizasyonel gelişim danışmanı olarak, liderlik gelişim danışmanı olarak tanımlıyorum.
Hı hı.
İşte 19 yıl olacak bu 1 Mayıs'ta, 1 Mayıs 2021'de koçluğa başlayalı açıkçası. Genellikle de kurumsal alanda çalışıyorum. Aynen senin dediğin gibi Gestalt Coaching programda diğer iki ortamla beraber işte yürüttüğümüz şeylerden bir tanesi. Ne diyeyim? Girişim mi denir ona? Ne denir bilmiyorum ama işte yaptığımız şeylerden, keyifli yaptığımız şeylerden bir tanesi.
Hı hı.
Ben ondan öncesinde bankacılık yaptım. Belli bir süre. Ondan sonra zaten hikayem de bununla alakalı, onun geçişiyle alakalı olacak herhalde. Ondan sonra endüstri mühendisiyim. İşte işletme master yaptım. Üzerine bankacılık yaptım. Organizasyonel gelişimle ilgili çok çalıştım. Hepsini bir araya getirip yönetici koçluğu yapıyorum gibi bir şey açıkçası şu anda.
Evet. Çeşitli ve geniş bir tecrübe yelpazen var aslında, değil mi? Bankacılık, yönetici.
Yani öyle gibi gözüküyor. Evet.
Evet, peki. Bir de izleyenlerle paylaşmak istediğim bir şey daha. Senin yazdığın bir kitap. Okumayanlar varsa mutlaka tavsiye ederim.
Evet.
Cesur Sorular, Dost Can Deniz'in yazdığı kitap.
Evet.
Benim de ilk okuduğum kitaplardan bir tanesiydi koçluk işine girdikten sonra.
Çok sağ ol.
İçindeki sorular rehber niteliğinde. Mutlaka okumayanlara tavsiye ederim.
Tabii.
Cesur Soruları Dost Can Deniz'den okuyunuz.
Evet. Çok teşekkürler.
Evet, ben şimdi heyecanla bekliyorum.
Bayağı bir zaman oldu yazalı onu. <laughs> Bayağı bir zaman oldu ama öyle.
Aslında
Ama hala ben de okudukça gündemde nasıl güncelliğini koruyor gibi gözüküyor o açıdan da. Hani teşekkür ederim.
kıymeti orada zaten. Çok uzun süre yazmış olmana rağmen hala değerini koruyabilmesi, bence kıymeti de oradan geliyor.
Evet. Çok sağ olasın.
Ben şimdi heyecanla bekliyorum bize ne anlatacaksın diye.
Çok teşekkür ederim. Valla sen sorunca bana hani böyle bir de anı anlat diye ben hani neyi anlatayım diye tabii çok düşündüm.
Aha.
Hani, sonuçta danışanlarımla ilgili çok bir şey anlatamam. Ve de hani alakalı olsun konuyla da ilgili. Tabii demin de söylediğim gibi daha önceki konuşmamızda hani her zaman bir mesaj içeriği vermek gibi bir mesleki hastalık var. Mesleki deformasyon diyorum. Hani benim açıkçası bir hani şöyle işte bir meditasyon konusunda ilerlemeye çalışıyorum. Orada da işte ne bileyim kendimle ilgili çok çalışıyorum. Beraber çalıştığım kişilerden bir tanesinin bana verdiği bir ödev vardı.
Hı hı.
Önce bir hayatını baştan sona bir yaz bakalım ne fark ediyorsun diye. İşte onu yazdım ettim falan.
Yani senin hocalarından bir tanesinin verdiği ödev.
Ondan bir tane fark ettim. Evet, benim hocalarımdan bir tanesi. Bütün hayatını yaz. Peki yazdım. Ondan sonra okey dedi. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. Şimdi bu hayatında herhangi bir noktayı alarak ileri ve geriye doğru bak bakalım nasıl olmuş diye. Şimdi ben de şeyi aldım açıkçası orada. Hani başta anlamadım ne yapacağımı. Bankadan ayrılma hikayemi. Şimdi benim bankadan ayrılma hikayem şu ve bu yola girme hikayem aslında bu kariyer değişikliği yoluna girme veya onun başlatan şey diyeyim hemen olmadı tabii ama işte ben bir bankanın hazinesinde hazine yöneticisi olarak çalışıyordum. Gayet de bana sorsanız gayet mutlu ve mesut bir şekilde çalışıyordum. Hani kariyerimden memnundum, her şey harikaydı filan falan.
Hı hı.
Ondan sonracığıma ve bir gün 30 hiç unutmuyorum 30 Kasım 1999 tarih. Ondan sonra ondan önce de şu olmuş işte 28 Kasım'da biz hazine bonosu devlet tahvili alım satımı da yapıyoruz işte piyasalarda işlem yapıyoruz o konuda filan. Efendime söyleyeyim Türkiye Büyük Millet Meclisi gecenin ikisinde aldığı bir kararla bütün devlet hazine bonosu devlet tahvillerine %10 vergi vermiş. Benim bir çalışanım da sabah gelmiş. Daha haberleri check etmeden bir başka banka bizden istemiş. Tabii ki vergi olunca bir fiyatlama değişiyor. Bu sevgili danışanım, çalışanım ağız alışkanlığı, çalışanım da bir fiyat vermiş ve biz tabii ki bir anda işte son birkaç haftadır kazandığımız paranın yani çok da değil aslında 5'te biri bir anda bir işlemde, çok da ufak bir işlemde kaybetmişiz gibi bir durumda karşılaştık.
Eyvah eyvah.
<laughs> Yöneticinin 2 gündür kavga ettik, işte o atmaya kalktı, ben atmayalım dedim, bilmem ne filan dedim ki ya böyle bir öğretim parası ödeyemeyiz şimdi bu hani şey, evet tamam hata ama basit bir hata yani hani kötü niyet yok, şu yok, kız yetkin bir kız, efendim işini çok iyi yapan bir insan, iyi niyetli, şirkete bağlı filan falan. Sonunda hani benim dediğim oldu gibi oldu.
Hı.
Ondan sonra bundan 2 gün sonra da S&P, Standard & Poor's bu derecelendirilme kuruluşu Türkiye'nin notunu arttırdı. Ve bu haber ilk olarak Bloomberg'de çıktı. Bizim işte Reuters ekranlarımız var, Bloomberg ekranlarımız var. Tabii bilmeyenler için bayağı teknik tarafa giriyor ama işte bir haber ekranı diyelim. Ve Bloomberg bize önceki yani bir önceki gün bağlanmış, kullanmayı bilmiyoruz, görmedik.
Hı.
Tamam mı? Ondan sonra da işte piyasa hareket etti. İşte piyasa hareket edince biz yakalayamadık. İşte patronla biz bir daha birbirimize girdik. Orada birkaç bir olay daha oldu üzerine.
Eyvah.
En sonunda ben dedim ki ben istifa ediyorum ulan dedim. Zaten sıkılmışım. O da dedi ki hayır ben seni atıyorum. Hayır ben istifa ediyorum. Yani neyse çıktım ben.
<laughs>
<laughs> Tabii böyle. Sabah hiçbir şey yok.
Fıkralarda olur ya, hayır sen çıkaramazsın, ben kendim çıkıyorum, ben çıkarmıyorum, ben çıkıyorum.
Aynen aynen öyle. Aynen öyle bir şekilde. Ve Saat sabah geldiğinde hiçbir şey yoktu. Akşam 7'de toparlanmış çıkmıştım ben bankadan. Ve bankadan çıkarken, kapıdan çıkarken ben dedim ki ben bir daha maaşlı çalışmam dedim.
Hı.
Yani daha önce hiç öyle bir planım yok ama hiç öyle bir şeyim yok. O anki niyetim bir şey, yatırım, bir hedge fund, bir risk sermayesi yatırım fonu kurmak.
Hı.
Piyasalarda da işlem yapmış. Yurt dışı piyasaları biliyorum, Türkiye piyasalarını biliyorum filan falan. Türkiye piyasalarını daha çok, daha az biliyorum aslında. Hani hisse senedi piyasalarını. Böyle bir niyetim vardı. İşte ondan sonra olaylar farklı gelişti. Hayatımda, kendi hayatımda olan bir takım durumlar aslında hani çok mutluyum diyorum ama yani ondan sonra ben işte gittim terapi gördüm, bilmem ne yaptım filan falan. İşte özel hayatımda bir takım işte kız arkadaşımla problemler filan falan. O sürecin sonunda ben başka bir takım olaylar da arka arkaya eklendi ve kendimi koçluğun kapısında buldum. Tamamen de rastlantısal gibi gözüken filan. Şimdi olayın ilginç tarafı şu, veya işte sorulması gereken ilginç bir tarafı yok da olayın. Hani sorulması gereken şey şu. Şimdi ben hayatımın en önemli kararı dediğim o karar. Ben bir daha maaşlı çalışmayacağım kararı. Yani çok rahatlıkla işte bir başka bankaya girebilirdim. Babam büyük bir panikle hemen sağa sola sorup zaten hani arkadaşlarından böyle şeyler buldu. Zaten bana kendiliğinden gelenler oldu dönemde ama ben hepsini reddettim. Yani, hayatımın en önemli kararlarından biri.
Hı.
Ben bir daha maaşlı çalışmam. Şimdi bu karar gerçekten de bakıldığında bayağı özgür iradeyle verilmiş bir karar gibi gözüküyor. Benim hayatımı değiştiren, hani orada düşünmüşüm, bakmışım, evet maaşlı çalışmayacağım demişim. Ama öyle mi? Şimdi o olayın hemen arkasındaki, öncesindeki koşullara baktığımızda işte dediğim gibi bundan bir hafta kadar önce veya 2 hafta kadar önce belki de işte piyasalar iyi gidiyor gibi gözüküp kendi şahsi portföyümü hisse senedi almak niyetiyle işte paramın %10'uyla hisse senedi alayım diye işte o an bizim işte bankadaki olan broker'ımı arayıp işte hani 100 lot İş Bankası, 100 lot şu, 100 lot bu diyeceğime tamamen salak olduğum için <laughs> hani mühendis ve bankacı ve hazineci olmama rağmen hala aritmetik bilmediğim için <laughs> 1000 lot, 1000 lot, 1000 lot yani 10 katını almak istediğim 10 katını almışım.
<laughs> Estağfurullah.
Tamam mı? Ve hatta krediye geçmiş neredeyse hesabımı tam hatırlamıyorum orasını. Ve ondan sonra piyasa 2 hafta boyunca tavan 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 gitmiş. Deli gibi para kazanmışım, tamam mı? Deli gibi derken tabii kendi ufak portföyümün nazarında deli gibi.
Tabii ki.
Evet, ondan sonra ve kendimi dünyanın en iyi trader'ı sanıyorum. Ama salağım aslında yani şanslı bir salağım yani <laughs> baktığında.
Allah. <laughs> Estağfurullah.
Ve bütün o zaten işten bunu almışım. İşte o zamanki şeyde bundan bir önceki işimde Normalde işte beni bu kavgayı yaptığım, bu tartışmayı yaptığım kişi genel müdür yardımcım. Ama hani bu bizim, nasıl anlatayım? Bir önceki iş yerime geçerken oradan bir nedenle işten çıkarılıp yerine beni aldıkları insanı eski genel müdür yardımcılığı ayrılıp yerine başka bir genel müdür yardımcısı geliyor. Normalde ben genel müdür yardımcısına raporluyorum ve bu genel müdür yardımcısı da bu kişiyi benimle kendisinin arasına sokuyor.
Hı.
Daha önce beni işe almak için attıkları insanı gibi böyle bir koşullar var.
Ha.
Yani bir sürü böyle koşullar var. Tamam. Zaten çok özel hayatım çok sıkılmışım. Hani kafa gidik bu durumda. Ve bütün bu koşullar bir araya geliyor. Ve ben diyorum ki ben artık burada çalışmam. Ve hatta burada çalışmamı da bırak. Bundan sonra maaşlı çalışmam. Hani bir yandan dediğim gibi önemli faktör de ciddi bir para, kendime göre ciddi bir para kazanmışım. Şimdi buradaki soru, buradaki özgür irade gerçekten nerede? Yani dostu aynı koşullar içinde, aynı kafa yapısıyla, aynı ruh haliyle o gün o yere koysak bundan farklı bir karar alabilir mi?
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani soru bu ve hepimizin sorması gereken soru bu.
Evet.
Herhangi bir aldığımız kararı o ruh haliyle, o koşulları bir araya getirerek, o şekilde bir araya, bir işte neyse onlar dış koşullar, iç koşullar bir araya getirerek koyduğumuzda biz gerçekten karar mı alıyoruz temel sorusu geliyor. Ve buradaki bir sonraki sormamız gereken soru da peki yani buradaki özgür irade nerede sorusu.
Hı hı.
Ve ikinci soruda özgür irade, belki üçüncü soruda ve gerçek özgür irade nasıl kazanılır? Yani bu hem kendi hayatımız açısından hem de sosyal hayatımız, hatta politik hayatımız açısından çok önemli bir soru. Bu ne demek? Bir, evet kendi hayatımızda bir takım kararlar alıyoruz. O kararlar gerçekten hani nasıl alınıyor diye bir sonradan çok güzel şey yapıyoruz bunu, rasyonize ediyoruz da kararlarımızı.
Hı hı.
Hani gerçekten karar mı ya? Bir dakika, koşullar bir araya geldi. Sen de hazırdın, ayağına gelen topa vurdu gibi.
Ben de bunu yaptım.
Evet yani ve de zaten öyle bir şey var ya, insan daha karar vermeden bedeni 6 saniye önce o yöne doğru hareket etmeye başlamış.
Evet. Evet.
Yani bilinçli olarak karar verilmeden filan gibi datalar var. Özgür irade bu açıdan hani bir kendi özel hayatımız için önemli hem de sosyal hayatımız, kolektif hayatımız için çok önemli. Ve gerçek anlamda bir özgür irade olmasının tek yolu gerçekten uyanık olmamız gerekiyor.
Hı.
İşte mindfulness dediğimiz hani o anki koşulların, şartların, benim üzerimde etki eden koşulların ve koşullanmaların farkında olursam ben o zaman gerçekten bir tercih, o zaman gerçekten orijinal bir düşünce, o zaman gerçekten gerçek bir duruş sergileyebilirim.
Hı.
Bunun dışında hepimiz hani bu son anlattığım tabii şey örnekler, özellikle politik bir şey için değil, hani çok çarpıcı olduğu için bu örneği veriyorum. Yoksa bizim üzerimize oynuyorlar falan değil.
Farkındayım.
Aynı şekilde kendi psikolojimiz ve kendi zihnimiz tarafından da oyuna getiriliyoruz.
Hı.
Ve bu zihnimizin koşullandırmalarına, bu zihnimizin bunu istemiyorum, bunu istiyorum, bunu istemiyorum, bana ne, bana ne demelerine uyanık olmazsak aslında ya bizi hani geçmiş kuşakların travmalarını geleceğe taşımaktan, geçmiş alışkanlıklarımı gelecek alışkanlıklara dönüştürmekten de başka bir şey yapamıyorum. Onun için tek çaremiz var, tek şeyimiz var. Şimdi ve burada uyanık olmak.
Harika.
Ki Gestalt yaklaşımında da bizim her zaman vurguladığımız ve anlatmaya çalıştığımız Gestalt koçları ve Gestalt terapistlerine hani ve bunun sayesinde danışanlarımıza şimdi burada üzerine etki eden koşulların farkında mısın?
Evet.
Ve bu koşullara dayanarak mı karar vereceksin? Yoksa bu koşulların hepsini hesaba katıp 52 kartı 2 jokeri hesaba katarak mı? Her şeyin bütün koşulları ve bütün sürpriz faktörleri de hesaba katarak mı sen burada bir karar vereceksin? Bizim hepimizin aslında gitmesi gereken yol gibi gözüküyor diyeyim Nurdan. Böyle bir hikaye anlatmış olayım sana.
Çok teşekkür ederim.
Hikayeden çok mesaj oldu galiba ama ne yapalım? <laughs> Hikayeden çok mesaj oldu galiba ama ne yapalım diyorum.
Efendim? Nasıl? Yo, çok kıymetli. Yani verdiğin mesajlar çok kıymetli. Eminim çok farklı yankılanacaktır izleyenler içerisinde de. Çok teşekkür ediyorum. Hem zaman ayırdığın için hem paylaştıkların için çok kıymetli. Gerçekten yaptığımızın farkında olmak son derece önemli. Hani koşullar bir araya geliyor. Biz de o yolda yürüyoruz. Söylediğin gibi özgür irademizle kendimizi o kararı almış zannediyoruz ama aslında gerçekten alıyor muyuz? Çok kıymetli. Üzerinde gerçekten düşünmek lazım. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Evet.
İyi haberlerle, güzelliklerle haberleşelim.
Ben çok teşekkür ederim.
Hoşça kal dostum.
İnşallah. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.